Şeref Bey'in karaciğer enzimleri toksik seviyede seyrediyor. beş yüzün üzerinde.
Bu değerlerle anestezi alması mümkün değil. Ameliyat olabilmesi için değerlerini kontrol altında tutmak zorundayız. Bu sabah bir şansımız vardı ama
Şansımızı da kaybettik.
maalesef.
Leyla bir önerin var mı?
Yani kalbi çok yorduk. Ağır ilaç veremeyiz. Günde üç kere N-asetil L-sistein vermeye başlamayı öneriyorum.
Uygun. Hep Yalçın'ın yüzünden. Hep Yalçın'ın yüzünden. Müsaade var mı?
Müsaade senin. Ha, ne oldu bugün? Hiç kimse bir şey anlatmıyor. Eline ne oldu? Kaza mı?
Ha. Ha, bir çeşit kaza işte.
Yani senin ağzından lafı almak o kadar zor ki. Niye anlatmıyorsun?
Zor bir gündü. Bir şeyler yaşandı. Bu kadarını bilmen yeter.
Annen senin gibi değildi. Sen bana çekmişsin. Ketumluğun, gözü karalığın.
Armut dibine düşermiş değil mi? Şimdi ee, ameliyatını ertelemek zorunda kaldık. Bu bizim işlerimizi biraz zorlaştıracak, dürüst olmak gerekirse. Ama merak etme, halledeceğiz.
Ameliyat benim umurumda değil ki.
Nasıl diyeyim?
Ben buraya hayatta kalmak için gelmedim ki. Senin gönlünden çıkacak bir söze, beni affettiğini duymak için geldim.